Merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Haziran 2022. Geçen sene 28 Haziran 2021 yılında kurmuş olduğum 15 dönümlük avokado bahçesi. Ağırlıklı olarak Hass çeşidini tercih ettik burada. Sınırları Bacon ve Zutano ile döndük. Rüzgar kıran olarak düşündük. Çünkü burası çok rüzgar alan bir bölge. Aynı zamanda tozlayıcı ve dölleyici etkisinden de faydalanmak istedik. Geçen sene gayet sağlıklı bir şekilde tüllerimizi yaptık, tülledik. Bu sene adaptasyonunun sağlaması için tüllerini söktük. Yaklaşık 2 defa çiçeklerini koparttırdık, toplattırdık. Çünkü çiçek olduğunda biliyorsunuz Hass çeşidi biraz böyle yaprağını attığı için sanki sağlıksız gelişiyormuş gibi oluyor. Biz de gücünü çiçeğe değil de fidanın kendisine, yeşil aksanına vermesini istedik. Tabii ki çok doğru bir besleme programını yapıyoruz. Gayet sağlıklı bir şekilde besliyoruz. Budamayı kontrollü budama yapıyoruz. Çünkü burası 5'e 4 ekim, sık dikim, kontrollü budama ile meyveyi içeride toplu bir şekilde almayı hedefliyoruz. Bu bir Hass çeşidinin gelişimi ve sınırdaki de Bacon çeşidine bakalım. Bacon çeşidi Hass'a göre yaklaşık %50 hızlı şekilde devam ediyor. Gayet sağlıklı, gayet iştahlı. Ortalama boyu 1.65, eni 120 santim. Büyük bir ihtimal seneye çok güzel bir meyve alanımızı sağlayacağız. Hatta bu sene de vermişti, biz çiçekleri yaklaşık 2-3 defa toplattık. Yeşil aksanı güçlensin diye. Bu Bacon'la Hass'ın arasındaki gelişim farkının size bir videosunu çekmek istedim. Teşekkürler, iyi günler.